Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hmm, oy kim alacak?
Arkadaşlar bu arada bu hesap benim. Benim adım ve Yağız. Bu benim hesabımı aldı. Bu melodi de bende var. Melodi aslında arkadaşlar benim. Bu benden çaldı diyelim.
Kupa yapacağım seni. Yani seni kupa yaparsam seni bir milyon abone olacağım.
altmış bir, altmış iki, altmış dört, altmış beş, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş beş olacak, yetmiş beş oldu, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Tamam, hareketler yapma Özgür. Ve arkadaşlar bunun kanalına hiç abone olmayın. Verdiği bazı sözleri tutmamazlık yapıyor. Bir de benim hesabımı çalmaya çalışıyor. Arkadaşlar siz bunun, bu malın güldüğüne bakmayın. Arkadaşlar bu çok mal bu arada. Mal gibi de gülüyor. Salak. Orospu.
Telif hakları nedeniyle bu video kısa sonra bu video çıkabilir.
Oha. Eh, tam.
doksan dört. doksan beş.
Hiç korku alacağım. Ah.
doksan altı. doksan yedi.
Söyle.
doksan sekiz.
Söyle bana, ben videonu ayarlarım.
doksan dokuz.
Tamam mı?
Ve yüz.
Abin ayarlasın videonu gel. Düz mü?
doksan dokuz oldu. Bitti.
Ay. Ver bana şunu bakayım.
Ben YouTube'a...
Aa, YouTube'a bas.
Saat ona geliyor, çabuk yatın çabuk.
Hani sessiz oldu be.
Ha sen kitap okuyorsun hayatta.
Bekle beni. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz?
Pas ver, pas ver, pas ver.
Nasıl?
Nasıl? Sen bana ne pas vermezsin? Sen de ne kal sen kaleye denemek, sen pas vermeyi bilmemek, sen bu oyunu bilmemek. Ah.
Arkadaşlar bu arada şu an hangi kartı seçiyorum? Bu. Belle. Ya alalım bakalım. Arkadaşlar bu arada yanımda birisi var. Doğru. Arkadaşlar biliyor musunuz? Özgür bebesi çok mallık yapıyor. Bilmiyorsanız onu da söyleyeyim dedim. Onun aslında telefonu yok.
Bir. He kanki yok.
Babamın babamın telefonundan oynuyor.
He. Aynen.
Benim ben kendi telefonum var, ondan oynuyor.
Aynen evet. Öte, yani en büyük yalanı uyduruluyor.
Ve golleri de atılıyor. Hangisi olduğunu topu görmedim. Tam. Ya bak başladı.
Oğlum.
Arkadaşlar şu an iyi. Şurada yük vardı. Bedavadan.
Onları bana salıyorsun hepsini.
Şurada birisi var.
Nerede o?
Şurada. Elinde balon.
Nerede?
Kaçıyor. Burada.
Ben mi körüm? He gördüm. Sen orada ben buradan.
Tamam.
Yapıştırdım.
Yapıştırdık. Baba. Seni tutamam, misin?
Ben çıkayım.
Babaanne aa dedi.
No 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 no. Hmm.
Beş beş alması lazım. Alacak mı? Okumadım mı? Alacak mı?
<laughs> Bekle. Oha.
Kalk
Hadi.
Uçtum lan.
Özgür.
<laughs>
Şurada bir tane kutu var. Şurada da adam var.
Sen de al bakayım onu Yağız. Benim hesabımı alan Yağız. YouTube hesabımı alan Yağız. Benim haklarımı al.
Sen ölüyorsun hep, ben ölmüyorum. Şu anda. Baba baba baba.
Niye öldün?
Bilmiyorum. Babalar sözünü tutar. Bizimle oynamak kumar. Babalar sözünü tutar. Bizimle oynamak kumar. Arkadaşlar bunlar çekiyor. Bunun videolarını asla izlemeyin.
Senin videoların izleniyor mu hiç?
Altı bin izlenme var bir tanesinde.
Aynen.
Benim çektiğim.
En, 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 izle, en fazla izlenme kaç senin?
on iki.
on ikisi mi?
on üç.
on üç mü? Benimkisi bayağı az.
Kaç?
Allah beş, altı.
On.
otuz altı mı ne? Yok lan. otuz altı, elli altı.
Yalan.
elli altı.
Altılığını kulağın dursun.
elli altı oldu, elli altı.
Anası
Çık kaç kaç.
kaçıyorum ya.
Ya öldü. Senin yüzünden gittim ben ya. Allah benim belanı vermesin. Bu maç kazanırsak ben üç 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 kupa oluyoruz hadi. Hava çekeceğiz.
Ben de kredi alıyorum. Halay çekeceğim.
Aa, dokuz yüz yirmi beş kredi geliyor.
Sana da kredi geliyor. Bana ne?
Sen altı yüz kupa. He sen iki bin, sen bin yedi yüz kupa oluyorsun.
Arkadaşlar benim internet gitti.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar bunun ana nedir? Ana hesabı kaç bin? beş bin ve altı bin kupa. Benim ana hesabım ana hesap ana hesabım sekiz bin yüz kupa filan.
Arkadaşlar ben girip yeniden çıkmak zorundayım.
Benim ana hesabım daha fazla yani.
Hmm. Bütün hesaplarım senden daha fazla. Oynamıyor musun sen?
Hayır. Evet, ilkten çıkmadı.
Çıktın yeniden girdin.
Evet.
Oynuyor musun şu an?
Onu.
Ha, tamam. Dur gel dur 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 dur.
Oo, şunu alalım.
Al onu gir. Gir.
Şimdi
Oha, sen şuradan git ya da ben alayım. Ben bunu aldı. Olamadım, öldüm. Kaç kaç sen kaç.
kaçıyorum.
Kaç kaç. on dörtcük. Kaç.
Ama çiftler.
Git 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 git. Git git. Öleceksin. Öldün. Öldün. Niye duruyorsun ki, mal mısın?
Salak.
Küfür niye ediyorsun?
Sen olduğun için ediyorum.
Hayır.
Yaptım anam. Hepsi kötü. Yemez. Ama Clover hariç.
Kardeş bize düşman geldi. Bize düşman dayanamaz. Dayanan, dayanan C Y B J R hayra.
Dayanamazmış lan. Ben şu anda herkesi zehirleyebiliyorum.
Ötekiler çekirdek.
Zehirleyebiliyorum ben.
Çekirdek değilmiş. Adamlar iki kişi geliyor üstüme. Anne! Uy!
Hmm.
Sonra da kaçtım.
Ben nasıl öldüreceğim amına koyayım?
Küfür etme. Küfür etme. Küfür benim sınır çizgimdir. Namus çizgimdir.
Kardeş kaldım.
Küfür eden namussuz herifin tekidir.
Oha.
Gel şuraya gel.
Tamam geliyorum. Ha. Ne bakıyorsun birader?
Kanki senin.
Sen temizsin.
Kanki çok korktum.
Sen temizsin.
Kanki çok korktum ben bu arada.
Oha lan.
Nerede bu?
O... Burada.
Korkudan gitti mi? He?
Burada. Uh.
Yalan at. Ha gördüm.
Gördüm ben de.
Sen orada önden git, benim anda ya doğdu bu yine. Ya bu T G Skore bir kim ya? Bu kim oğlum? Bu kim lan? Her gün karşıma çıkıyor. üç bin kupa. üç bin kupa görevi başarılı.
Değil.
Evet ben başardım üç bin kupa şu an.
Ben de
<laughs> Evet Allah bir şey çıkmadı mı yine?
lan. Lan ben daha buraya gelemedim.
dokuz yüz beş oldu. Daha oraya gele.
Arkadaşlar.
Semtimiz için, semtimiz için.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmişsinizdir inşallah. Evet, video burada bitti.
Arkadaşlar daha video bitmedi.
Bye bye.